Merhabalar. Mutlu bir gün olsun, mutlu bir hafta olsun, daha da mutlusu bir güzel ay olsun hepiniz için. Bugünkü tarot açılımımın konusu yalnızlık. Kimileri için beklenti iyi bir eş, kimileri için beklenti çocuklarıyla tekrar bir araya gelmek, çocukların onu ziyaret edebilmesi. Kimileri için beklenti hayat arkadaşı olacak bir insan, kimileri için iyi bir grup, iyi bir ekip, birlikte hobilerini gerçekleştireceği insanlar. Herkesin beklentisi farklı ama yalnızlık çağımızın hastalığı ve bu hastalık için herkesin bir derman arayışı olduğunun farkındayım. Bakalım sizin yalnızlıkla ilgili beklentiniz nedir? Ne olsun istiyorsunuz? İçinizden geçirin bunu. Olabildiğince odaklanın, ortamınıza el verdiğince, mümkünse gözlerinizi kapatarak ve birden beşe kadar bir rakam tutun. Şimdi bir kişi ses az diye yazmış. Genel olarak ses az mı? Çünkü eski telefonu olanlar, iPhone olmayanlar az duyuyorlar. Zaman zaman böyle bir sıkıntı olabiliyor. Genel olarak nasıl, ses rahat duyuyor musunuz? Bir iki kişi daha yazarsa ona göre ya yayını kapatayım ya da devam edeyim. Değil demiş. Evet, e, maalesef iPhone dışındaki telefonlarda evet ses iyi demiş. Kendi telefonunuzun sesini de açabilirsiniz. Evet, az diyen var. İyi diyenler çoğunlukta. Ses normal diyenler de çoğunlukta. Ses güzel diyenler çoğunlukta. Eski telefonlar maalesef duyulmuyor, duyamıyorsunuz. Bir de şu var, telefonunuzun sesi kısık kalıyor. Bunu nereden açacağını bilemeyenler var, açamayanlar var. Ses normal ve iyi yazanlar çoğunlukta. Peki evet, birden beşe kadar herkes bir rakam tuttu mu? Bir numaralı açılımı tercih edenler için bakalım. Yalnızlıkla ilgili nasıl gelişmeler olacak ve sizi neler bekliyor? Gerçekten iyi odaklanmış bir numaralı açılımı seçenler. Birinin bekleyişi ve arayışı var ve bu yalnızlık olgusu büyük ihtimalle bir erkek tarafından size empoze edildi. Belki baba, belki son sevgili, bir eş. Böyle bir insan tarafından. Artık bunun şuurundasınız. Diyorsunuz ki ne olacak, bu yalnızlık bitecek mi? Birincisi bir çözüm bulacaksınız. İkincisi eksik olan kendinize güvenmeniz. Kendinize güvenip ben yalnız değilim aslında yı ispatlayacaksınız. Dolayısıyla bununla ilgili bir mevzu kalmayacak. Bir de korkularınızın üstüne gitmeniz gerekiyor. Bir numaralı kart takımını seçenlerde bir miktar ölüm korkusu da yoğun olabilir. Bu korkuyu çözdüğünüz zaman ve özgüveninizi yükselttiğinizde, ki ikisini de başaracaksınız. Ama önümüzdeki neredeyse sekiz ay içinde.
Bu iki konuyu çözdüğünüzde hiçbir problem kalmayacak. Bir numaralı kart açılımını seçenler bence çok şanslılar. Gelelim iki numaralı açılımı seçenler. Yalnızlıktan kurtulacak mısınız? Nedir yalnızlıkla ilgili beklentiniz? Bir bakalım. Kartlar karıştı bu arada. Daha da iyi odaklanmış olayım ben de. Yalnızlık çekip gidiyor mu? Arzu ettiğiniz şekilde doluyor mu? İki numaralı kart açılımını seçenler. Ben şunu kapatmayı nasıl unuttum? Maalesef bunu kapatamayacağım, kalsın. İki numaralı kart açılımı. Yalnızlığınız için ihtiyacınız olan çözümü üretebilecek misiniz? Ya da karşınıza böyle bir çözüm çıkacak mı? Hem de tesadüfen. Yani işte bir insan, bir söz, kitaptan bir parça, bir müzik, bir şey, karşınıza tesadüfen çıkan bir şey tamamen sizi değiştiriyor ve o duygudan kurtulmanızı sağlıyor. Siz ama öyle böyle değil, baştan sona bir değişim süreci içindesiniz. Öncelikle adil olmayı öğreniyorsunuz, saygı uyandırmayı öğreniyorsunuz. Ondan sonra hiç de yalnız olmadığınızı görüyorsunuz. İhtiyacınız olan şey eski dostlara, eskiden birlikte olduğunuz kişiye ya da kişilere tekrar ulaşmak, tekrar kavuşmak. Bunu yapacaksınız. Size iyi gelen insanlar varmış. Onlara ulaştığınız zaman da gerçekten o yalnızlıkla ilgili mevzu bitecek. İki numaralı kart takımını seçenler için böyleymiş. Üç numaralı kart takımını seçenler için neler olacak bir bakalım. Şuradan mı kapanıyordu yorumlar acaba? Başardım. Yerini değiştirmişler yorumların. Üç numaraya odaklanıyoruz. Neler olacak? Yalnızlığınızla ilgili nasıl gelişmeler olacak? Siz bu yalnızlık gidericisi olarak hakikaten eskide bıraktığınız kişi ve kişilerle bağ kurmak gerektiğini düşünen bir grupsunuz. Bu, bu bağ kurulur, bunda bir risk yok zaten. Ama yalnızlığınızın ilacı o mu acaba? Hani iki numaralı kartı seçenler için oydu. Sizin başkalarını kendinizden daha iyi anlamanız gerekiyor. Bir başkasını iyi anlamanız, iyi dinlemeniz, Onun nedenlerini, onun sebeplerini görebilmeniz, empati kurabilmeniz gerekiyor. Yalnızlığınızın sebebi bu. Başkasını çok iyi ve rahat anlayamamak. Belki anladığınızı zannediyorsunuz ama kartların burada bir uyarısı var. İşte bunu başardığınızda karşınıza bambaşka, size destek verecek insanlar çıkacak bir kere karşınıza. Yani sadece yalnızlığınızı giderecek değil, gelişiminize, varoluşunuza destek verecek insanlar çıkacak. Ve bir takım korkularla yüzleşmenizi sağlayacak o insanlar. O korkuları çözdüğünüz zaman yalnızlıkla ilgili bir mevzu kalmıyor zaten. Hiçbir mevzu kalmıyor. Güzel, şimdiye kadar üç, ilk üç açılımda ya sizin de bu derdinizin dermanı yok, siz hep böylesiniz demediğim için çok mutluyum. İlk üç açılım böyle. Bakalım dört numaralı kart takımını tutanların yalnızlıkla ilgili dertleri bitiyor mu? İlk üç açılımda genel olarak hem tesadüfi destekler, kişisel destekler, kişisel gelişime önem vermek gibi güzellikler gördük. O grup iyi gruplardı onlar. Kişisel gelişimi çok önemsiyorum. dört numaralı açılımda bakalım neler göreceğiz. Yalnızlık biter mi? En azından şu dönem rahatlar mısınız? Belki hayatın yükü çok fazla. Ben bu grubun yalnız olduğunu söyleyemem. Zaten yakın zamanda gelişimle ilgili birçok yol kat etmiş bir grup. dört numaralı kartı seçenler. Zaten büyük rahatlık, büyük ferahlık yaşamışlar. Bir küçük kararsızlık kalmış. O kararı vermek için kalbinin sesini dinlemek gerekiyor. Çözülecek. Bu grupta çocuklarıyla ilgili beklentisi olanlar var. Bu beklentiler yerine geliyor. Hiç merak etmeyin. Yani maddi manevi iyi hissedeceksiniz kendinizi çocuklar sayesinde. Biraz da hayatınızı değiştirmeniz gerekiyor. Değişecek. Sizin derdinizin dermanı e, duygusal bir ilişkide yatıyor olabilir. Eğer böyle bir beklentiniz varsa da bir altı ay kadar kendinize zaman tanıyın. O insan karşınıza çıkacak, tanıyacaksınız, tanışacaksınız. Arzu ettiğiniz niteliklere sahip birisi olacak. Biraz güvensiz ve kuşkucu davransanız da o kişi doğru kişi gibi görünüyor. Sevgili dörtler, sevgili beşler, beş numaralı açılımı seçenler. Beş numarada bakalım ne var. Yalnızlığınızın dermanı geliyor mu efendim?
Siz bir kayıp yaşamış grupsunuz ve bu kaybın ardından bir toparlanıp daha da iyi başlamışsınız hayata. Yani bir, bir sayfayı kapatmışsınız. O kayıp kendinizle ilgili bir şey de olabilir, bir kişi de olabilir, bir ilişki de olabilir. Bir sayfayı kapatmışsınız. Benzeri şeyler de arıyorsunuz bir yandan. Hani ikame ama daha iyisi. Daha iyisini arıyorsunuz. Ben oraya bir daha da dönmem diyorsunuz. Şimdi bir ihtimal var, oraya bir dön, dönüş ihtimali var. Yüksek. Çözüm orada olabilir. Son bir rövanş gerekebilir. Hala ondan öğreneceğiniz şeyler olabilir. Bunları bir e, gözden geçireceksiniz. Bir şans vereceksiniz. Esas yalnız bambaşka bir konuda gelecek size ve daha sonra gelecek. Yani şu an öyle bir his içinde değilsiniz. Belki öylesine sorduğunuz bir soru. Esas yalnızlık beş ay kadar, altı ay kadar sonra bir sert olayla birlikte geliyor size. Hiç beklemediğiniz ve gerçekten o sert olayı tek başınıza göğüslemeniz gerekecek ve bunu yapacaksınız. Ama onu göğüslerken yardım aldığınız birileri değil, bambaşka bir olay nedeniyle kökten bir çözüm buluyorsunuz. Bambaşka bir olay nedeniyle siz biraz sabretmeniz gerekiyor. Gerçek sorunlar şu anda değil, yani siz bitiş kapanış yapmışsınız, kendinizi çok yüksek ve iyi hissediyorsunuz ama esas meseleler daha sonra karşınıza çıkıyor. Ama bence iyi ki çıkıyor. Çözümü de orada bulacaksınız. Efendim umarım işinize yarar bu açılım. Önceki açılımları da şöyle tekrar tekrar izleyin. Dönüp içinizden bir tutup aa evet böyle oldu diyebilecek misiniz? Bir göz atın bakalım. Şuradan yorumları bir açalım. Var mı bakalım cevap vermem gereken bir şey? Yoksa eğer sokak hayvanlarına bir kap su koymayı unutmayın. Havalar çok sıcak deyip kapatırım ben bu yayını. Varsa sormak istedikleriniz tarotla ilgili buraya yazın. Ama ben sormak istedikleriniz varsa deyince işte benim şu durumum var bana da açılım yap diyenler oluyor. Bunu kastetmiyorum. Teşekkür edenlere ben de teşekkür ediyorum. Kartlar, açılımlar vesaire ile ilgili bir sorunuz varsa, tarota merakınız varsa sorabilirsiniz. Herhalde ki yok. Yazılardan sadece teşekkürler akıyor. Çok nazik bu teşekkür edenler. Ben de onlara teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlar yazanlar var son zamanlarda paylaşımlarıma. Ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Peki bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.